Selamlar. Nasılsınız bakayım arkadaşlar? Hoş geldiniz. Bugün saklambaçtayız arkadaşlar. Bugün saklambacın kralını oynayacağız. Mega saklambaç. Şuradan nereye geldim? Bir dakika dur. Buradan da şu yana abi. Hemen paracıklara da ihtiyacım var. Çabuk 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 şu paraları alayım ben, dur. Al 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 al. Şu anda saklanmam lazım. Abi şuna bin. Nereye attı lan beni? Tamam, güzel. Güzel. Şurada da bir top var. Onun üstüne de çıkayım. Paracıkları alayım. Ya zıplat beni kardeşim. Oy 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 oy. Nerelere gittim lan? Oğlum. Nereye geldim ben? Abicim dur. Şeye geri geldik. Şimdi o 14 saniye var. Arayıcı gelecek. Aman Allah'ım. Hemen şuradan zıp çıktı yapalım. Allah, adam geliyor oğlum. Gelecek şimdi ya. Tamam. Şimdi arayıcı gelmeden saklanmam lazım. Yani ebe. Ebe diyelim biz ona arkadaşlar. Ebe çıktı galiba. Evet. Ebe neredeymiş bir bakayım bir. Uf, oğlum ebe geliyor lan aşağıda. Aşağıdan aşağıdan geliyor. Ben şunun çatısına doğru çıkayım. Evet, mükemmel saklambaç. Şurası güzel duruyor ama. Bakayım bir. Arayıcı nerede? Arayıcı nerede abi? Evet, arayan ebe bu arkadaşlar. Süper. Şimdi o 300 saniye, yani 270 saniyem kaldı. Bu arada arkadaşlar şöyle güzel bir beğeni atarsanız çok mutlu mesut olurum. Hadi bakalım like butonunu patlatalım. Oğlum bir dakika. İzlemeyi bırak. Arayıcı nerede lan? Altımda mı? Ha yo. Şuradalar. Arkadaşlar haydi bakayım like butonunu gömçürtelim. Tamam mı? Ben şöyle bir saklanayım ebe bizi bulmadan. Bak şimdi cas cus sesler geliyor. Evet. Oğlum hepiniz niye beni takip ediyorsunuz ya? Ya yakalatacaksınız bizi ya. Vallahi billahi yakalatacaksınız ya. Yemin ederim yakalatacaksınız ha. Dur bakayım bir. Nerede? Arayan kişi. Arayan şansı neymiş? Evet neyse. Şöyle yapalım. Envanterimi açayım. Bende ne var? Evcil pet var mı? Yok. Almam lazım. Neyse arkadaşlar şimdi bunu uğraşamayacağım. Oğlum. Arayıcı şey ya, arayıcı nedir ya? Ebe diyelim biz ona. Evet, ebe neredeymiş? Tamam, ebe aşağılarda bir yerde sürünüyor şu anda arkadaşlar. <gasps> Geliyor lan, bize doğru geliyor. İzlemeyi bırak. Kaç abi. Buraya çıkacak şimdi. Abi geliyor. Geliyor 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 geliyor. Kaç. Kaç, topuk yaylası. Vallahi topuk yaylası. Nerede? Oğlum şöyle bir izleyeyim dur. Bakayım. Oh tamam tamam, biz bayağı uzaktayız. O arkadaşlar bu oyun alanında bizi bulmasının imkanı mümkünatı yok. Neyse hatta biz gezebiliriz bence. Neyse o gele dursun. Gelin gençler bizim tayfa. Hadi bakayım arkadaşlar. Beğeni atmayı unutmayın dostlarım. Like butonunu gömçürtüyoruz. Kimler varmış burada? Pauk var. Ne yok lan Pauk. Evet, diğerlerinin ismini niye göremiyorum? Evet, pardon, Pauk kurbanın ismiymiş. Hay Allah'ım yarabbim ya. Bizim gençlerin adı yazmıyor. Oğlum buradan aşağı kayarsak düşer miyiz acaba?
Düşer miyiz buradan? Buradan düşer miyiz beyler bayanlar? Neyse bekleyelim bir. Neredeymiş bu? Oğlum geliyor lan, arayan ensemizdeymiş ya. Abicim arayan ensemizde duruyor. Vallahi hepimizi ebeleyecek şimdi ha. Yukarıda bir yerde. Aşağı düştü bizimki. Abicim. Nerede lan bu? İzleyici nerede? Pardon, arayıcı nerede? İzleyici nedir ya? <laughs> Evet arkadaşlar, adam hala bizi bulamadı. Hop, yukarılara çıkıyor. Eyvah, bizim çocuğu gördü. Aşağıdakileri gördü. Ne oldu? Havada asılı kaldı lan bu. Geldi vallahi ebeleyecek şimdi. Kaçın gençler. Allah'ım benim takipçimi yakaladı lan. Abo öldürdü vallahi billahi. İzlemeyi bırak. Abi izlemeyi bırak, kaçmaya bak. Gel biraz daha gel buraya. Gel buraya gel. Gelirse kaçarız. Bir daha bakayım. Oğlum kaç kişi arıyor lan? Şimdi bu aşağıda. Tamam. Başka? Ha tamam. Başka. Bir dakika, başka nereye gitti lan bunlar? Evet şu anda bu adam bizi bulamaz arkadaşlar. 100 saniye dayanmam lazım. 100 saniye. Bak herkes şu anda saklanmış. Evet herkes bir yere saklandı ve bizi arıyor. Bu oyun alanı çok karışıkmış. Oğlum bu geliyor lan bize doğru. Vallahi geliyor bize doğru ha. Neyse ama bulamaz. Ben bekleyeceğim arkadaşlar. Son ana kadar saklanacağız. Yani bu oyun gerçek saklambaç. Yani öyle kenara kıyıya pusmak yok arkadaşlar bunda. Şey pusmak var pardon. <laughs> Saklanmak var daha doğrusu. Neyse şöyle çıkayım ben bir inceden. Şöyle bir nefes alalım ya. Çıkalım ya, değil mi? Hep aynı yerde dolan dolan dolan. Oğlum buradan çıkamıyor muyuz? Ah aslanım benim, sen kalırsın orada. Aa ebe aşağıda arkadaşlar. Geliyor lan buraya doğru. Ben şöyle kaçayım. Ben şu yana doğru kaçayım. Evet benim takipçiler. Aha. Allah. Nereden geliyor lan o ses? Neyse gideyim para toplayayım. 40 saniye var. Bakayım. Ebe nerede? Ebe yok piyasada birader. Tamam güzel. Ben buralarda takılırım abi. O gelene kadar. Aha dur. 30 saniye dayanmam lazım. Abi 30 saniye. Ebe neredesin ebe? 20 saniye kaldı. Oho. Ben coin toplayayım o zamana kadar. Nerede lan bu ebe? Şaka mısın oğlum? Nereye gittin? Şu aşağıdan da kayarsam son saniyede kayıp şu coin'i alacağım. Aha ses geldi. Aha ses geldi. Aha. Aşağıda ebe. Ha şabalak. Ben kayar oğlum. Haydi bakayım. Ya işte budur, yakalayamazsın. Seni şabalak. Bakın arkadaşlar, kazanan işte burada. Kazanan bizim tayfa. 10 numara bir yıldızı oynadık. Şimdi şu ödülleri bir alalım mı? Bakalım ne varmış. Ver bakayım. Para verdi. Ver bakayım. Para verdi. Güzel. Bu ne?
Harikasın. Alışveriş yapabiliyor muyuz? Ha bir dakika, birazdan şey arayacak. Abi bir tane pet mi alsam yanıma ya? Neyse tamam, dur bir dakika. Geç. Geç. Şimdi ben oyunuma bakacağım arkadaşlar. Evet. Ne veriyor? Aa, çift ebe. İki tane ebe var arkadaşlar bu sefer. Bu mega saklamaca bayıldım. Harika. Bence diğer saklamaçtan daha güzel arkadaşlar. Saklanacak yer de çok. Ve ebe kolay kolay da bulamıyor arkadaşlar. Haydi bakalım. Güzel bir harita ver. Oy, laboratuvar çok karanlık be. Çok karanlık. Bizi belli eder burası. Şimdi haydi bakalım seçmeceye gelelim. Kim ebe? Beni seç. Beni seç. Bir kere de beni seç ya da seçme ya. Evet, burada ebe olmak istemezdim. Püh, oh be. Aa, bizim Kaya abi fanı seçti. Kardeşim benim canım. <laughs> Beni ebelemek yok biliyorsunuz. Bir de beni seçiyormuş. Hayır, olamaz. Bakalım ne olacak. Oh, iyi beni seçmedi. Tamam. Şaşa. Saşa. Haydi bakalım. Güzel. Benim takipçilerden biri ebe oldu arkadaşlar. İki kişi, iki ebe var ama bu sefer kazık olacak. Hazırsanız başlayalım beyler bayanlar. Hop, şu parayı al. Ops. Koş abi, koş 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 koş, yapıştır. Yapıştır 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 yapıştır. Oy. Ay bir dakika. Bir dakika bir dakika. Zıpla. Oğlum şuraya. Hayır ya. Zıplayamıyorum şu anda. Hadi. Oğlum niye gitmiyorsun? Abi hadi bu sefer olacak. İşte budur be. Tamam, mükemmel. Kaç topuk abi. Bu laboratuvarda bizi bulsun. Başka da bir şey istemiyorum. Bulamaz bence de. Çok iyi bir yere saklanmam lazım. Haydi bakalım. 16 saniye kaldı. 15. Buradan nereye gireceğiz? Bunun içine girilmiyor. Eyvah, burası sakat. Çok sakat bir yere geldik ha, ben size söyleyeyim. Çok da tehlikeli. Şimdi şöyle bir baksam. Aha, içine girebiliyor muyuz? Bir dakika. Süre başladı arkadaşlar. Neyse, ebe nerede? Aha, ebe, Allah, ebeler aşağıda, iki tane hem de. Abi direkt buraya geliyor bunlar. Oğlum bunlar direkt buraya geliyor lan. Ben şu kapı kulbuna ineyim dur. Evet. Evet. Ah, burası iyi. Güvenli duruyor ama bilemedim. Hayt. Çıkmaya çalışıyor. Çıkmaya çalışıyor ebe. Güzel. Gelirse şu topun altta top var. Onun üstüne atlarız arkadaşlar. Aa, bir kişiyi ebelediler. Diğer ebe de şurada. Hadi bakayım. Neredesin sen? Oy bir dakika lan. İzlemeyi bıraktım ben, vazgeçtim. Adam buraya doğru geliyor. Aha. Güzel güzel. Ebeler yanlış yerdesiniz. Yanlış noktada bekliyorsunuz oğlum. Biz orada mıyız ya? Şimdi Dur bakayım. Aslında şu kulbun bir altına da atlayabilirim ha. Evet. Hala ebeler geziyor. Oğlum ne kadar saçma ya. Yesenize. Şuradan aşağı atlasam. Yo bunlar hala yanlış yerlerde. Aa, ebe şurada arkadaşlar. Ta üstümüze doğru geliyor bak. Bizi göremezler buradan. Hala göremediler. Hadi bakayım. Sataşayım mı? Buradayım. Buradayım. Evet, bu ebeler aşağıya indi. Bunların geleceği falan yok ya. Neyse ben izlerim kardeş. Benim işime gelir. Ama iki kişi de zor arkadaşlar. Bakayım. Bizi görüyorlar mı acaba? Bu bizi görmüyor abi. Bu bizim takipçi. Bu da cacık yerde. İkisi de aynı <laughs> yerde geziyor. Bak kapının kulpunda bizi gördü ha. Vallahi gördü. İzlemeyi bak, vallahi bu kız gördü bizi. Abicim geliyor. Geliyor. Gelecek şimdi. Oy, buraya doğru geliyorlar lan. Aa, nereye düştüm? Allah'ım ya Rabbim. <laughs> Zıplayayım çıkayım dedim. Vallahi aşağı düşüyordum az kalsın. Evet arkadaşlar, çok tehlikeli bir yerdeyim. Kımıldasam aşağı düşeceğim yani. Neyse ben kıpraşmıyorum. Hadi bakayım. İki tane ebe, ne yapıyorsunuz oğlum siz orada ya? Gelsenize hadi. <laughs> Çok pis yere düştüm arkadaşlar. Şuna bakın. Kapının kenarındayım. Yemin ederim ayağım kaydı kayacak. Bunlar gerçekten noob çıktı Rıza Baba. Bunlar hiç hiç aramıyor, sormuyor. Bir ben bunları izleyeyim bakayım bunlar. Oho. Bunlar hakikaten işleri zor arkadaşlar. Yalnız var ya buradaki saklambaç da zor yani. Saklanacak çok yer var. Kaçmak da kolay. Evet, ebeler ne yapıyorlar? Oho, ebeler hala geziyor abicim. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ben yine son 10 saniyede aşağıya atlamayı planlıyorum. Bakayım ne yapacak. Oo, çok kötüsün, çok kötüsün. O ne lan, geldi yanımıza mı? Biz neredeyiz? Biz neredeyiz bu arada? Bir dakika, kafam karıştı. Ha bak şurada birisi var. Git alsana onu arkadaşım. Ha bak şurada da bekleyenler var. Oo, çok güzel. Bunlar çıkamıyorlar. Bunların buraya gitmesi çok zor. Diğer ebe nerede? Diğer ebe de yalnız sularda. Yok arkadaşlar, bunlar cacık çıktı ya. Vallahi bunlar cacık çıktı. Evet, aşağıda gezen gezene bunlar hala orada burada. Aa, önüne düştü. Ebenin, oğlum ebenin önünde ya. Bak bize doğru geliyor. Hoppa! Hayırlı işler, bol güneşler. Vallahi çok güzel kaçarım. Ay, <laughs> nereye düştüm oğlum ben? Hiçbir şey göremiyorum. Abo. Ebeler burada arkadaşlar. Kaç kaç, topuk topuk topuk. Ben buradan demlenirim ya 60 saniye dayanırsam. 60 saniye dayanırsam tamam arkadaşlar, süper. Haydi bakayım. Şuradan zım çıktı. Allah. Oo, ebenin yanına düşmüşüm yala. Ay ay ay. <laughs> <laughs> Ya böyle bir şey olamaz ya. Ya böyle bir şey olamaz. Ebenin yanına düşmüşüm arkadaşlar ya. Ulan Kaya abi fan. Evet arkadaşlar, güzel bir like atarsanız sevinirim Kaya abi fan için. Kardeşim beni ebeledi ya. Vallahi billahi. Ben kaşındım. Kendim kaşındım. Hiç kımıldamayacaktım. Neyse şimdi diğer arayan nerede? Diğer arayan nerede? Oho. 26 saniye var. Bilen var ya, az kalsın maçı alıyormuşum ya. 26 saniye dayanamadım arkadaş. 26 saniye dayansaydık ne olurdu ya? Bunlar gerçekten yakalayamıyor arkadaşlar. Bunlar harbiden nooblar yani. Çok kötü oynuyor bu arkadaşlar. Bizim Kaya abi fan şansa bala beni ebeledi yemin ederim ha. 7 saniye. Oho arkadaşım. İnşallah enfeksiyonu verir bu sefer de enfeksiyon oynarız. Ve maç bitti. Herkes kurtuldu. Ben şabalak gibi şapşal gibi yakalandım ya. Böyle bir şey olamaz. Neyse sıkıntı yok. Şu ödülleri alalım. Şunu al, şunu al. Al, al. Şu markette neler varmış bir bakamadım ya. Markette neler varmış? Duygular var. Ha! Şunu alayım. Alabiliyor muyum? Alamıyorum. Robux. Robux. Robux değil. Dur bir dakika. Kaç param var? Bunu alırım abi. Aldım bunu. Tamam mı? Hadi bakalım. Tak abi. Taktım da. Güzel. Şimdi harita seçiliyor. Bakalım hangi haritada oynayacağız. Arka bahçe güzel. Arka bahçe güzel. İnşallah enfeksiyon olur. Enfeksiyon olsun. Enfeksiyon olsun. Hadi bakalım, enfeksiyon istiyoruz arkadaşlar. Beni seç. Beni seç de bir ebe görsünler oğlum bunlar. Beni seç de bir ebe görsünler. Hadi bakayım. Ama olmaz ki ya. Üf, Mr. Sus. Mr. Sus da bizim takipçi. Hoş geldin Mr. Sus. Haydi bakayım. Şimdi güzel. Ebe oysa biz saklanalım abicim. Oy paracıklara bak. Aman ya Rabbi. Ben şunları toplamadan bir yere gitmem abi. Hiç umurumda da değil yani. Ben coin toplayacağım, sonra kaçacağım abicim. Haydi bakayım, bütün paracıkları toplayacağım. Para bırakmayacağım. Koş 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 koş. 40 saniye var. 40 saniyede alayını toplarım herhalde. Ha, alamadım ya. <laughs> Vallahi billahi alamadık. Ana bir karpuz kafa daha geldi ya la. <laughs> Helal olsun ya. Çok iyi. Güzel. Şuraya doğru, şuraya doğru. Gelin gençler. Gelin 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 gelin. Oğlum bu ne lan, karpuz kafa gelmiş ya. Hiç haberimiz yok. Evet şimdi şuradan içeriye girsek ne olur? Burada ne var? Ha 9. Oo, kuş yuvasında doğduk arkadaşlar. Vallahi anam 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 çok iyi lan bu karpuz kafa. Evet kendimi gördüm aynada. Ebe bizi bulabilir mi? Bulamaz. Bak şimdi taktik yapacağım arkadaşlar. Bakın şimdi. Aman düşüyordum lan.
Ah, Allah kahretsin, düştüm aşağıya. Aman yarabbim, gelin gençler hepiniz. <laughs> Eyvah, adam orada. Bittik biz, bittik. Geliyor, zombi geliyor lan. Abi zombi geliyor. Adam zombi atmış. Ha, ben paracıkları almadan kaçar mıyım koçum? Evet. Zombi. Ay bismillah. Zombi benim peşimde. Oğlum hepsi zombi olmuş. Enfeksiyon mu oynuyorduk? Yapmayın, kurban olayım ya. Ay hepsi benim peşimde. Benim takipçiler beni bırakın Allah aşkına. Ah, ah. <laughs> Abi koş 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 koş. <laughs> Hepsi buraya geliyor. Ay Allah cezanızı versin sizin ya. Oğlum beni de zombi yaptınız ya. <laughs> Ya ama olmaz gibi ya. Öf ya. Aman. Hiç hoşuma gitmedi bu durum ya. Öf. Bu ne oğlum ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Benim suçum günahım neydi ya? Şimdi bu millet nerede? Adam hepimizi zombileştirdi. Ya böyle bir şey olamaz ya. Vallahi çok iyi kaçmıştım be. Çok da güzel kaçmıştım. Şimdi ta yukarıya çıkmak lazım. Bunlar yukarıdadır bu uyanıklar. Şimdi dur. Şuraya doğru gidelim. Hepsi şu dipten gitti muhtemelen. Gelin gelin zombiler gelin. Madem zombi olduk. Aha biri var burada. Gel lan buraya. Gel gel gel, kaçma kaçma, gel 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 gel, seni yakalayacağım. Seni yakalayacağım oğlum. Madem zombi oldum sen de zombi olacaksın. Aha zombi ettim. <laughs> Onu da zombi ettim arkadaşlar. Güzel. Oğlum zombi oldun zombi, gel. Takip edin beni. Diğerlerini yakalamamız lazım. Diğerleri ne yana kaçtı acaba? Şimdi dur. Buradan çiçekler var. Bak burası saklanmak için güzel bir yer. Bakıyorum. Şöyle etrafa bir bakayım bir. Şöyle daha da yukarıya bakalım. Bunlar nerede lan? Oğlum şurada biri var. Bir dakika. Şuradan içeriye girebiliyor muyuz? Buradan çıkmışlardır bunlar. Nereye çıktım lan ben? Diğerleri nerede? Kaç kişi kaldı? Oğlum ben zombi olduysam siz de zombi olacaksınız. Böyle bir dünya yok. İzin vermem. Abicim dur. Adam hepimizi yemin ederim zombileştirdi ya. Geç buraya. Ne? Oğlum nereye gitti bunlar cidden? Biraz paracık toplayayım. Oğlum bulacağım sizi, bulacağım. Bulacağım, bulacağım, bulacağım. Şu bir etrafa bakalım. Şu en zirveye nasıl çıkarız ki? Aha dur bir dakika. Şu karşıda da var. Ha yok.
Buraya geldik, tamam. Oğlum nerede bu millet? Ha şu üstteler arkadaşlar. Şu yukarıdalar, yukarıdalar. Şu yukarıya çıkmamız lazım bizim, dur. Şu en zirveye çıkmamız lazım. Nerede? Izgaranın orada mı? Bir dakika dur, şimdi anlayacağız. Ben bir yukarı çıkayım, geliyorum. Hemen geldim kardeş, bekle beni. Sen bizi zombi yapacaksın ha? Ve ben burada duracağım. Allah, kafayı vurdum. Nerede lan bunlar? Bunlar otların arasına mı girdi acaba? Otların arasında olabilir mi? Çok iyi saklanmışlar ha. Vallahi billahi çok iyi saklanmışlar. Aha. Burada bir yerdedir kesin. Dur bakayım. Oğlum nerede lan bunlar? Ya olamaz ya. Öf. Aa, yok arkadaşlar. Bir kişi varmış. Onunla bağlantısı kesmiş. Neyse. Bugünlük bu kadardı dostlarım, tamam mı? Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar. Hoşça kalın. Bay bay.